Bizler kadın katliamlarına, emeğimizin sömürülmesine, ayrımcılığa, cinsiyetçiliğe, ezmeye, ezilmeye, şiddete, tacize, tahakküme, savaşa, farklılıkları tanımayan tekçiliğe, inkarcılığa karşı seçimlerde oyumuzu H D P'ye veriyoruz ve bizler meclise diyoruz. Erkek şiddetine maruz kalmadığımız, öldürülmediğimiz, taciz edilmediğimiz, sokaklarında özgürce istediğimiz kıyafetlerle dolaştığımız, kaç çocuk doğuracağımıza kendimizin karar verdiği, istediğimiz okulda okuduğumuz, ana dilinde eğitim gördüğümüz, düşüncelerimizi, inançlarımızı özgürce ifade ettiğimiz, okuyan, çalışan ya da yöneten olarak siyaset yaptığımız, kadın olduğumuz için horlanmadığımız, erkeklerle eşit ücret aldığımız, sosyal haklardan eşit biçimde yararlandığımız, iş yerinde tacize, ayrımcılığa maruz kalmadığımız yeni bir yaşam için oyumuzu H D P'ye veriyoruz. Eşitlik, özgürlük, barış için evleri, sokakları meclise taşıyoruz. Kadınların aşamayacağı baraj, yıkamayacağı barikat yok. sekiz Haziran'da da kendi seçtiğimiz vekillerimizle, kendi dilimiz, cinsiyet kimliğimiz ve cinsel yönelimimizle, kendi rengimizle mecliste olacağız. Bedenimize, kimliğimize, emeğimize sahip çıkıyoruz ve H D P'ye oy veriyoruz. Sizleri de H D P'ye oy vermeye çağırıyoruz. Kırıntıları değil, dünyayı istiyoruz, kazanacağız.